Arkadaşımla beraber Orhan Camii'nde çay içmeye gidiyordum. Bir tane çocuk geldi. Seni tıraş edebilir miyim diye sordu. Berber deyince dükkanda tıraş yapıyor diye akılları geliyordu. Ben bu olayı dışarıda yapıyorum. Bir farkına, bir tecrübe olarak söyledi. Seni ücretsiz tıraş edeceğim. Bunu kabul eder misin diye sordu. Benim de saçlarım zaten uzundu. Tıraş olmayı düşünüyordum. Böyle bir fırsat ayağıma geldi. Değerlendirmek istedim ve koltuğa oturdum.
Bu fikir ya dükkanda saç tıraşı yaparken, yani o an saç tıraşı yaparken o saç tıraşını ben, müşterim ve patronum, orada dükkanda olanlar görüyordu, dışarıdakiler görmüyordu. Ama bunu dışarı Çay Caddesi, Adapazarı'nın farklı meydanlarında yaptığı zaman herkes görür, geç, gelip geçen. Bazen kendi müşterilerim değil, yabancı geçen insanları da tıraş ederim böyle daha deminki olduğu gibi. O yüzden yavaşladım. Mesela dükkan içi değil, dükkan dışında herkesin göreceği yerlerde tıraş etmeye başladım. Herkes görsün diye. Ya olumlu yönde tabii olumsuz kötü yorumlar, iyi yorumlar. Olumlu olduğu için zaten devam ediyorum. Olumlu çok oldu. Olumsuzlar da oluyor. İyi, iyi diyen de var, kötü diyen de var. Ama sonuçta yorum bu. İyisi kötüsü kabul edeceksin. Güzel yorumlar alıyorum tabii. Bazen tıraş ederken bir kadın mesela herhangi bir geliyor. Oğlum tıraşa getireceğim diyor. Yapar mısın diyor. Tamam diyorum şakasına. Geliyor, randevu bekliyor kenarda. Nasıl? Diyojenal saç kesimleri yaptım. Natürel daha çok. Anatomi saç kesimleri yaptım. Parçalı, saçaklı saç kesimleri yaptım. dört beş çeşit saç kesimi sekiz kişiye uyguladım. Ya dışarıdan çoğu da yani çoğu da dışarıdan yabancı müşteriydi. Tanımadığım insanlar tabii. Berberlik mesleğine sekiz sene önce başladım. Bir sene bir yerde çalıştıktan sonra şu anki ustam sekiz sene olmuştur aynen. Bütün belgelerim, her şeyimi okulum okudum.
Türkiye Şampiyonası'na evet katılmak istiyorum. Derece almak istiyorum Türkiye Şampiyonası'nda. Bu ülkede güzel yerlere gelmek istiyorum bu meslekte. iki üç senedir izlemeye gidiyorum şampiyonayı Ankara'ya, İstanbul'a. İnşallah nasip olursa bu sene ben de katılacağım. İnşallah derece alırım. Sakarya'yı güzel şekilde temsil ederim. Ya tabii ki de ücretsiz ya tıraşlarımız. Dışarıda gelen müşteriden para alamam zaten. Durduruyorum, rica ediyorum. Oraya çünkü o özgüven çok önemli. Dışarıda herkesin içinde tıraş olmak kolay bir şey değil. Para almak da olmaz, ayıp olur. Zaten şu an isteğim, tek istediğim şampiyonadan sonra Sakarya'daki bazı meslektaş, meslektaşlarımdan, yani yaşadığım çevremdeki insanlardan bana manevi destek, yani iyi yorumlar devamlı, beni güzel böyle motive edecek güzel yorumlar bekliyorum. Al, tanıdığım insanlar, arkadaşlarımdan destek bekliyorum. Sadece güzel yorumlar, moral verecek yorumlar istiyorum.